Herkese merhaba. Bugün 13 Temmuz Perşembe. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıklarla başlıyoruz. Sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege'nin kıyı kesimleri, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da ve İç Anadolu'nun geniş bir kesiminde 20 derecenin üzerindeki sıcaklıklarla karşılaşmamız mümkün. Öğle saatlerine geldiğimizde ülke genelinde sıcaklıklar artacak. Marmara, Ege'nin iç ve kıyı kesimleri, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, Orta ve Batı Karadeniz ve İç Anadolu'nun geniş bir kesiminde sıcaklıklar 30 derecelerin üzerinde seyredecek. Bugün Ankara'nın 30, İstanbul'un 32, İzmir'in 37 derece olacağı tahmin ediliyor. Akdeniz bölgesinde Antalya ve Adana'da sıcaklıklar 40 dereceyi geçebilir. Aynı şekilde Güneydoğu Anadolu ve Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde de 39 derece sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.